Yaşam Ayavefe yazılım uzmanı, Yaşam Ayavefe, hayırsever, girişimci ve yatırımcı bir iş adamıdır. Kendisi, yazılım alanında gösterdiği uzmanlık ve başarılarla tanınmaktadır. Hayatına dair detaylar ve iş dünyasındaki başarıları onu öne çıkaran özellikler arasındadır. Yasam Ayavefe'nin yazılım uzmanlığı sadece teknik bilgi ve becerilerle sınırlı kalmayıp aynı zamanda yaratıcılığı da içinde barındırmaktadır. Projelerine getirdiği yenilikçi yaklaşımlar ve çözümler onu sektörde öne çıkan bir isim haline getirmiştir. İş dünyasında edindiği deneyimler ve aldığı eğitimler, Yasam Ayavefe'nin kariyerine sağlam bir temel oluşturmuştur. Bu deneyimler, onun her projeye farklı bir bakış açısıyla yaklaşmasını sağlamış ve başarılı sonuçlar elde etmesine yardımcı olmuştur. Yasam Ayavefe'nin katıldığı projeler, sadece yazılım alanında değil aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinde de yer almaktadır. Bu projeler, topluma katkı sağlama ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirme amacını taşımaktadır. Gelecek hedefleri arasında yazılım alanında daha büyük ve etkili projelere imza atmak bulunmaktadır. Aynı zamanda genç yeteneklere mentorluk yaparak sektöre yeni ve başarılı isimler kazandırmak da Yasam Ayavefe'nin öncelikleri arasındadır.